Atarız atarız Kemal.
Ne oluyor lan?
Ya bu çocuğa bak beni vurdurttunuz ya.
Senin kafanı
Bir like at. Seri like atın siz gelin, yeni gelenler bir seri like atıversin. Hallederiz. Bu işte spotlar gözümüze vuruyor anasını.
Yeter yeter.
Yeter artık. Yeter yeter yeter. Yeni kanala link atıyorum. Oraya bir abone olun. Yarından sonra e, yayınları oraya geçsin. Abi Sinan da video yapmışsın, ben de yap. Hepiniz de yapacağım. Hepinizi yapacağım. Hepinizi ünlü edeceğim.
Aman aman ben gidiyorum ama.
Yeni kanala bir abone olalım.
Ben altıma sıçıyorum oğlum. Tüylerim diken diken oluyor.
Lan. Ciddi oyna. <laughs> Ay komik çocuk. <laughs> Ciddi oynamayacakmış. Video çıksın diye. Allah. Lan bu çocuk var ya.
Gel buraya.
Oğlum hay sen hayırdır lan?
gel buraya, Gel gel.
Sen hayırdır oğlum?
Bana küfür etme ama ha.
Hayırdır sen bro? Derdimiz nedir? Amacımız nedir yani? Hayır mı? <laughs> Ciddi oyna oğlum. Ben öyle şeyleri sevmem. Ciddi oynayın oğlum. Benim için sevmem. Z Z moduna sokmayın beni. Sak lan Z Z ol. Beyler yeni gelenler bir seri like atıversin. YouTube amcamızı kızdırmayayım. YouTube amcanız pro. Dublin evimiz, YouTube babamız. Adamların resmen kıçını yalıyoruz ya. Başka platformda yok ki. Metaları falan girmedim ben ya. Aa, şeyleri girmedim herhalde. Ya Nimo da kapanıyormuş enteresan bir şekilde. Bilmiyorum ona öyle oldu da orada yirmi beş dolarım da orada kaldı. Kafan acıdı mı koçum? Ha? Kafan acıdı mı? Mahmut.
Elimize verdim.
Ay Mahmut. Mehmet. Ağam paşam Mahmut. Hayır mı? Baba baba hareketlere bak. Ya Mahmut ne ne oldu Mahmut? Bak yapacağın işe sokayım senin Mahmut. Sen benim
Burayı terk et.
Oğlum şunu bir öğren. Çakallık yapma. Haydi. Haydi bak bak bak. Dur bakayım. Sosyal medyanın sonu gelmez. Hadi geçmiş.